Roş kazanır diyenler gülücük. Azrail kazanır diyenler de ağlamaya bassın arkadaşlar. Canlar yukarıdan bakın ID'den beni eklerseniz daha kolay olur arkadaşlar. Ben şimdi nasıl ekleyeyim sizi? Başlatıyorum arkadaşlar. Roş kazanır diyenler gülücük. Azrail kazanır diyenler de ağlamaya basın. Haydi bakalım.
Kazanır diyenler de ağlamaya bak.
Günaydın canlar, hoş geldiniz. Ekranları çift tıklıyoruz arkadaşlar.
Günaydın canlar, hoş geldiniz. Ekranları çift tıklıyoruz arkadaşlar.
Roş kazanır ya, affetmez Roş. Çok yakın oynamayın oğlum, biraz uzaklaşın lan. Ha? Biraz uzaklaşın. Helal. Roj yok ya, Roj alır. Abi bir tane eser kodu vereyim onu kursana demiş. Redkit kaç kişiyle oynanıyor? Abdullah hoş geldin.
Redkit kaç kişi oynanıyor?
Canlar hoş geldiniz. Ekranlara çift tıklıyoruz. Roj kazanır diyenler gülücük.
Hoş geldiniz. Ekranlar hoş kazanır diyenler
Yalnız Azrail de az değil ama ha.
Azrail de az değil ama.
VS gel bot M4 kaymasız demiş. Abi ne demiş?
M4 kaymasız demiş.
Abi bir daha atabiliyor mu demiş. Neyi atabiliyor mu baba?
Abi bir daha atabiliyor mu demiş. Neyi atabiliyor mu baba?
RP açar mısınız abilerim? RP. Uç var mı demiş. Uç yok kardeşim. Abi bu ne ya? 4-4 oldu. Roj ne oluyor oğlum? Paraları sana yatırdık bak. Ha?
Roj ne oluyor oğlum? Paraları sana yatırdık bak.
Lanlun yok arkadaşlar. Lanlun yok. Kendine güvenen ID'den eklesin atarız.
Lan yok arkadaşlar. Lan yok. Kendine güvenen
Abi böyle attırsana. Abi gel vs. Abi ekledim vs atalım mı? Atarız Hasan. Abi herkesten önce istek attım demiş. Siyah kalp. Eyvallah kardeşim. Abi adın gireyim mi abi demiş. Ekleyin canlar, ekleyin. 15'te biter. 15'te biter.
Canlar ekleyin 15 dakika.
Aleykümselam. Günaydın. Hoş geldin Şahin.
Aleykümselam, günaydın, hoş geldin Şahin.
Abi adım Kod. Büyük Reis ismim. Tamam kardeşim. Tamam. Roş'la vs atalım mı demiş. Umut Mat demiş. Abi Roj'la vs atalım mı demiş. Dragon kendine güveniyorsun herhalde sen.
Dragon kendine güveniyorsun herhalde.
Abi face demiş. Aynen abi. Tamam Dragon. O zaman şöyle yapalım. 15 değil de 10 yapalım, tamam mı? 10 yapalım. 10 yapalım. Roj'u bakalım kim yenecek. Roj'u biri yenerse başka map döneceğiz, tamam mı kardeşim? TDM'i kapatacağız. Başka başka şeyler yaparız. Elent sen de tamam.